iki bin on iki yılının Bursa'da domates, biber, şeftali yılı ilan edilmesi münasebetiyle Gürsu ilçesinde şeftali paneli yapıldı. Bursa Valisi Şahabettin Harput'un da katıldığı paneli çok sayıda üretici izledi. Bursa'nın öteden beri bir tarım şehri olarak bilindiğini ifade eden Vali Şahabettin Harput, ilin tarımsal zenginliğinin tartışılamayacağını kaydetti.
Bu ürünümüzün kalitesini daha da artırmak, miktarını daha da artırmak, dış pazarlarda daha büyük pazarlar bulmak suretiyle vatandaşımızın hem şeftalinin simgesel değerini yaşatmak hem de cebine daha çok para girmesini sağlamak bizim ortak görevimizdir. Bu manada bugünkü paneli ben çok önemli ve değerli buluyorum.
Bursa İl Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürü Ömer Çelik de şeftalinin il ekonomisine katkısına dikkat çekerek panelin sonuçlarının faydalı olacağını vurguladı.
Yine iki bin on iki yılında ilimizde domates, şeftali ve biber yılı olarak nitelenmesinin ve bu, bu kapsamda yapılan tüm çalışmaların da ilimizin ufkunu daha da güçlendireceği şüphesizdir.
Moderatörlüğünü Uludağ Üniversitesi Ziraat Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Ümran Ertürk'ün yaptığı panelde üniversite öğretim üyeleri ve uzmanlar şeftalinin pazarlanması ve ihracatı konusunda sunum yaptılar. Panelin ardından Kumlukalan köyüne bahçe ziyareti gerçekleştirildi. Burada entegre ve kontrollü ürün yönetimi projesi kapsamındaki üreticilere sertifika verildi.